Herkese merhaba. Bu videomuzda sıklıkla ihlal edilen görgü kurallarını konuşacağız. Bana sorulan soruların başında da her zaman en sık yaptığımız görgü kuralı hatası nedir sorusu geliyor. Ben de şöyle bir toparladım ve birkaç maddelik bir liste çıkardım. Bakalım farkında olmadan ya da gerçekten farkında olduğumuz halde dikkat etmediğimiz hangi görgü kuralı hatalarını yapıyoruz? Gündelik yaşam içerisindeki en sık yaptığımız hatalar neler? Şimdi onları görelim istiyorum sizinle beraber. Bunlardan ilki, sokakta, caddede, herhangi bir yerde karşılaştığımız bir insana nereye diye sormak. Evet, hiç yanlış duymadınız. Birisine nereye diye sormak çok büyük nezaketsizlik. Çünkü bizi hiç ilgilendirmez. O kişi bunu paylaşmak istemeyebilir, o kişi için özel olan bir yere gidiyor olabilir. Bunu bilemeyiz, bilmemiz de gerekmez zaten. O yüzden de birisiyle karşılaştığımızda nasılsın, iyiyim, sen nasılsın, neler yapıyorsundan sonra nereye gidiyorsun diye sormak en sık yapılan görgü kuralı ihlallerinden biri. En sık ihlal edilen görgü kurallarından ikincisi ise bir kadın ve erkek karşılaştığında dünyanın her yerinde öncelikle el uzatma hakkının kadına ait olduğunu bilmemek. Evet, kadının el uzatmama hakkı vardır. Kadın isterse elini uzatmaz, sadece merhaba diyerek de sizi selamlayabilir. O yüzden sosyal yaşamda bir kadın ve erkek karşılaştığında el uzatma hakkının kadında olduğunu bilelim ve önceliği ona bırakalım. Bir kadın elini uzatmazsa erkek merhaba diyerek ya da tanıştırıldıysa memnun oldum diyerek önceden ilk olarak elini uzatmamalıdır. Peki bununla beraber sosyal yaşamda yine tokalaşma sırasında önce elini kim çeker diye tamamlayacaksak bunu, önce elini uzatan önce çeker. Yani bu tokalaşmada kadın elini uzattıysa, tokalaştıysanız kadın önce elini çeker. Ya da diğer tokalaşma kurallarını videolarımızda var, kanalımdaki videolarda, orada da anlatıyorum. E, o kurala göre önce kim elini uzatmışsa önce o çeker. Bunu da böyle bir dipnot olarak paylaşmış olalım. En sık yapılan görgü kuralları ihlallerinden biri de bir kişi kapıdan girerken diğeri de kapıdan çıkarken kimin önceliği kime vereceğini bilmemesinden kaynaklanıyor. Yani hala daha biz önceliğin kapıdan çıkanlara ait olduğunu ne yazık ki bilmiyoruz. O yüzden de bu sadece toplu taşıma araçlarında da değil. Orada hala görüyoruz. Bugün İstanbul'da ya da büyük şehirlerde herhangi bir şekilde metroya binerseniz kapılar açıldığında daha insanlar inmeden diğer insanların binmeye çalıştığını ve bütün özel alanın ihlal edildiğini görürüz. O yüzden de lütfen herhangi bir toplu taşımada da, herhangi bir kapıdan da hiç fark etmez. A V M kapısı, binanın kapısı, bir insan kapıdan çıkıyor, diğer insan da girmek üzere ise öncelik her zaman kapıdan çıkana aittir. Ama karşınızda yaşça büyük biri varsa, karşınızda bir hanımefendi vardır, hani acelesi vardır, kıyafeti uygun değildir, hani rahat edemiyordur, topuklu ayakkabısı vardır ayağında. Tabii ki de bir erkek olarak siz de yer verebilirsiniz ya da karşınızdaki insana o anda tabii ki de öncelik verip siz onun girmesini sağlayabilirsiniz çıkmak üzereyken. Ama ve lakin kuralın her zaman kapıdan çıkanlara ait olduğunu bilelim lütfen. Bir diğer sık ihlal edilen görgü kuralı ise iletişim mesafesini koruyamamış olmak.
Evet, iki insan karşılaştığında bir kol mesafesidir iletişim kuracağımız mesafe. Fakat bazı insanlar daha yakınlık ve samimiyet göstergesi olarak düşündüğünden bu kol mesafesini aşıp o insanların sıfır otuz santimine kadar girebiliyor. Yani iki insan konuşurken o mesafe şöyle olmalıyken şu kadar yaklaşıldığında aslında diğer taraf için, özellikle de yeni tanıştığınız bir insan için çok rahatsız edici bir durum. Ya da herhangi bir yerde mesela birimiz oturuyoruz. Daha uzak bir açıya oturmak varken o insana yakın bir yere oturduğunuzda o insanın özel alanını ihlal etmiş oluyorsunuz. O yüzden biraz daha değil mi açımızı korumaya gayret ederiz. E, bu sıfır otuz santim, sıfır kırk santim dediğimiz bu mahrem alan, özel alan hepimiz için çok önemli. O yüzden de bunu korumaya özen göstermeliyiz. Sıklıkla ihlal edilen görgü kurallarından bir tanesi de cep telefonu konusunda yaşanıyor. Birisini cep telefonundan aradığımızda en fazla çaldırma sayımız dörttür. Hatta üç buçuktur o. Tam dört bile olmaz. İşte tam o noktada bırakmamız gerekiyor. Israrla çaldırmaya devam etmemiz bir şey ifade etmiyor. Çünkü açabilen insan zaten adı üstüne cep telefonu cebindedir ya da çantasındadır. Bunu çıkarıp açması demek toplamda üçüncü veya dördüncü çalmaya denk gelir ve hala açmıyorsa demek ki o kişi müsait değil demektir. Bunu çok sık yapıyoruz ne yazık ki. Çok sık karşılaşıyoruz bu durumla. Bir de telefonu kimin kapatacağı konusu vardır. Öncelik her zaman bizi arayan kişiye aittir. Yani bizi birisi aradığında kapatma hakkı ondadır. Ama ve lakin kişi konuyu çok uzattıysa şayet ve bir türlü konu kapanışa doğru gelmiyorsa bir toplantıya gireceğim ya da diğer hatta başka bir kişi arıyor diyerek nazikçe konuyu kapatabilirsiniz ve tabii ki de siz kapatmayı teklif edebilirsiniz. Çünkü bazen bunu da yaşıyoruz. Karşımızdaki kişi bir türlü kapatamıyor. Bizim de acil bir işimiz olabiliyor. Bunu ifade etmemizde hiçbir sorun yok. Acil bir işim var, onu halletmem gerekiyor. Bu konuyu daha sonra tekrar konuşalım diyerek siz de kapatabilirsiniz. Ama önceliğin karşı tarafta olduğunu bilelim lütfen. En sık yaptığımız görgü kuralı ihlallerinden biri selam vermemek. Evet evet, yanlış duymadınız. Selam vermiyoruz. Belki eskiden Türk kültüründe çok derinlemesine yaşanan bu selamlaşma artık bizde ne yazık ki yerini birbirimizi görünce kafalarımızı çevirmeye bıraktı. İşte tam olarak böyle. Dolayısıyla da birisini gördüğümüzde, karşılaştığımızda, asansörde, merdivenlerde, apartmandan çıkarken, girerken, bir şey satın alırken, bir dükkana girdiğimizde merhaba, kolay gelsin, iyi akşamlar, iyi çalışmalar gibi selamlamalar aslında gündelik hayatın gerekliliği olan nezaketin içini dolduran çok önemli bir kuraldır. Fakat daha da fenası uzatılan elin havada bırakılması, günaydının, merhabanın havada bırakılmasıdır. O yüzden her zaman birisi size selam verdiğinde mutlaka siz de o selamla kendisine karşılık verin ve birisi size elini uzattığında o eli de havada bırakmayın. Mutlaka tokalaşın. Bunlar hepsi ne yazık ki sık karşılaştığımız, özellikle de son yıllarda yapılan görgü kuralları ihlallerinin başında geliyor. En sık karşılaştığımız görgü kuralı ihlallerinden biri de beylerin oturuşu.
Evet, erkekler oturmak söz konusu olduğunda aşırı rahat davranıp özellikle de toplu taşıma araçlarında bacaklarını uzatarak ya da açarak hem karşısındakini hem yanındaki insanı rahatsız edecek boyutta oturabiliyor. Ve çoğu bunun farkına bile varmıyor ki ben şirketlere eğitim vermeye gittiğimde şirketlerin eğitim planlamacıları mutlaka bana Gökhan Bey şirketimizde beylerin oturuşu ile ilgili sıkıntı var, bu da eğitimin bir noktasında geçiyor mu diye bana mutlaka soruyorlar. Yani şunu söylemeye çalışıyorum. En sık yaptığınız şeyleri bir süre sonra nasıl yaptığınızı önemsemiyorsunuz ve bu da sizinle ilgili insanlar üstüne çok net bir fikir veriyor. Bu yürümek, bu konuşmak, bu yemek yemek, bu oturmak gibi çok böyle gündelik aslında yaptığımız şeyleri kapsıyor. Beylerin oturuşu söz konusu olduğunda her zaman dik olmalılar, bacak açıklıkları omuz hizası kadar olmalı ve net bir duruş sergilemeliler. Varsa koltuğun kenarından destek alabilirler. Elleri de dizlerinin üstünde olmalı ve dik durmalılar. Bu kadar basit aslında. Oturmanın da bir adabı var mı? Elbette var. Dünyada da konuşuluyor, dünyada da anlatılıyor. Dersleri var. Hep söylüyorum, her şeyin bir adabı var. Biliyorsunuz bundan bir iki yıl önce bacaklarını topla diye bir kampanya yapılmıştı. Yine videolarımızdan birinde kanalda var. Orada bahsetmiştim ve sık yapılan görgü kurallarının başında da beylerin oturuşu geliyordu. Bunu da düzeltmiş olalım. Tabii ki beyler diye girdik konuya ama çünkü özellikle Türkiye'de beylerin oturuşu ile ilgili hatta bir sosyal medya kampanyası da dediğim gibi vardı. Ama bu genel olarak hepimiz için geçerli. Bir kadın da oturduğunda yanındakini rahatsız etmemeli, karşısındakini rahatsız etmemeli. Bir insanın özgürlüğü bir başka insanın özgürlüğünün başladığı noktaya kadardır. O yüzden her birimiz istediğimiz gibi davranmaya başlarsak, birlikte yaşamanın getirdiği kuralları hiçe sayarsak bu dünya hepimiz için mutsuzluktan başka bir şey getirmez. O yüzden bir davranışı sergileyeceğimiz zaman etrafımızdaki insanları da düşünmek durumundayız mutlaka. Sıklıkla ihlal edilen görgü kurallarından biri de hizmet aldığımız insanlara karşı kötü bir ego ile davranıyor olmamız. Yani garsona, tezgahtara, herhangi bir yerde bir şekilde hizmet aldığı insana karşı e, sert bir üslupla, emir kipiyle konuşan, göz teması kurmayan, e, ona herhangi bir şey vereceği zaman önemsiz görüyormuş gibi davranarak veriyor olması, sunuyor olması çok sık karşılaştığımız bir durum. Kötü egoların birçoğu da hizmet sektöründe ortaya çıkıyor zaten. Hizmet sektöründe çalışan insanlar üstünde ortaya çıkıyor. Siz kendinize nasıl davranılmasını istiyorsanız başkalarına da öyle davranmak durumundasınız. Bu bir zincirdir. Bütün insanların eşit olduğunu, karşınızdaki hiçbir insanın sizden daha aşağı ya da daha üstün olmadığını kabullenmekle başlıyor aslında her şey. Dolayısıyla da bunu sık yapan insanlar da en büyük görgü kurallarından birini ihlal etmiş oluyorlar. Sık ihlal edilen görgü kuralları denir de yemek adabı söz konusu olmaz mı? Evet, gerçekten de bir masada yemek yerken Eğer ağzımızı hala şapırdatıyorsak, bir sıcak bir yemek geldiğinde o yemeği üfleyerek soğutmaya çalışıyorsak, ağzımızı açarak yiyorsak, peçete kullanmıyorsak, e, yağlı ellerimizle o bardağı tutuyorsak, e, bardaktan bir yudum almadan önce peçeteyle ağzımızı silmiyorsak, o yemeği kendimize çekmeyip biz yemeğe gidip yemeğin önüne eğilen bir pozisyonda bir resim veriyorsak yemek adabı konusunda da hiçbir şey bilmediğimizi gösterir. Masa adabı benim sıklıkla anlattığım konuların başında geliyor. İnsanın görgüsü en çok yemek sırasında kendisini gösterir. Nasıl yemek yediğiniz, masayı nasıl kullandığınız, tüm o e, unsurların hepsi aslında sizinle ilgili, özellikle görgünüzle ilgili çok net bir ifade verir. Bunu birçok videomda anlattım. Lütfen kanaldaki diğer videolara bakabilirsiniz. Ayrıca yemek sırasında konuşulması ve konuşulmaması gereken konular da vardır. Bunlara tek tek girmeyeceğim elbette ama insanları rahatsız edebilecek, midesini bulandırabilecek, tiksinme duygusu oluşturabilecek konuşmalardan kaçınmak gerekiyor her zaman ve başkalarını da rahatsız edecek, yine aynı duyguları uyandıracak şekilde yemek yemekten de kaçınmak gerekiyor. Sakin, başkalarının hızına eşlik edecek şekilde ne herkesten önce bitirip ne herkesten sonraya kalmayacak şekilde herkesle eşit zamanda bitirip küçük lokmalar halinde çatal ve bıçağı birlikte kullanarak o yemeği tüketmemiz gerekiyor. E, garsonla iletişim kurarken de nezaketimizi yine elden bırakmamız gerekiyor. Sıklıkla ihlal edilen görgü kurallarına birçok ekleme yapabiliriz. Hatta yorumlara yaparsanız bu videonun devamı niteliğinde çekeceğim ikinci videoya sizlerin görüşlerini de eklemiş olmak beni çok mutlu eder. Lütfen görüşlerinizi mutlaka yorumlara yazın. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. İçerikleri beğeniyorsanız lütfen kanala abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.